Müslümanlara dini hissiyat ve ibadet yoğunluğu eşliğinde gündelik hayatlarını sorgulama, yenileme ve zenginleştirme fırsatı sunan üç aylar ihya edilecek. Regaib, Miraç ve Berat kandilleri ile Kadir Gecesi gibi özel gecelerin idrak edildiği üç aylarda oruç tutma, Kur'an-ı Kerim okuma ve sadaka verme gibi ibadetlerin daha çok yapılması tavsiye ediliyor. İslam aleminde rahmeti ve bereketi bol üç ayların habercisi kabul edilen Regaib Kandili iki Ocak Perşembe günü idrak edilecek. İslam dünyası için büyük öneme sahip üç aylardan Recep ayının ilk Perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gece idrak edilen Regaib Kandili, rahmet ve bereket gecesi olarak kabul ediliyor. Müslümanlara Regaib Kandili'nde Kur'an-ı Kerim okuması, istiğfar, dua ve zikir yapmaları tavsiye ediliyor. Miraç Kandili'nin yirmi altı Ocak ve Ramazan'ın müjdecisi Berat Kandili'nin on üç Şubat'ta idrak edilmesinin ardından Müslümanlarca on bir ayın sultanı olarak tanımlanan Ramazan ayı bir Mart'ta başlayacak. Kur'an-ı Kerim'de bin aydan daha hayırlı olduğu bildirilen Kadir Gecesi yirmi altı Mart'ta idrak edilecek ve Müslümanlar otuz Mart'ta Ramazan Bayramı'nı karşılayacak.